Şimdi baksana şey bu hmm, sabun.
Hmm. Hmm. Böyle böyle. Burası sabun kısmı.
Bir şey söyleyeceğim.
Burası
Sizin aldığınızdan daha uygun olmuyor mu bu? Siz bak bu daha ekonomik.
Niye sarmışlar?
Uzaklar.
O bebe.
Bu ne olduğunu biliyor musun?
Ne?
Mango.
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 Bu, bu ne peki?
Avocado.
Şu ejder meyvesi de bu ne?
Şey ya mango.
Mango. Şeysi mi?
Buna ne dediniz?
Böyle manav kısmına geldik.
Avokado. Avokado var.
Meşhur pirinçleri.
Alıyorum, yiyorum. Marketin içindeyken ambalajını çıkınca ö- ödüyorum, veriyorum.
Ya bence yapmayalım. Aa bence ne yapalım biliyor musun? Hani şarküterilere gidip tadına bakıyorsun, beğenirsen alıyorsun ya.
Görmedim ki bunu. Bak sonra ben tadına baktım.
Buyurun.
Evet az önce çektiğim şeyi deniyorum.
Bir yanlışlıkla.
Oo, çok ekşi ama
Ne? Her...
Biraz gözlerinde o korkuyu görüyorum.
güzel ha.
Yok onlar...
Şimdi bunu deniyoruz.
Hmm.
Eziyor.
Hmm, güzel.
Geldik. Like it.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
İnşallah onda da doldurmuyor insanları.
Hamsa.
Hmm.
Güzel mi?
Hı hı.
Hmm.
Coffee. Not beer or not alcoholic, isn't it?
Uh, no, just coffee.
Can I taste?
<laughs> That drink.
Ee, Kanu or Maxim?
Thank you.
Kan no milk, this don't no milk.
It's not milk. It's milk.
Ha.
Okay, eh, sorry.
Şey latte, maybe latte.
I am milk, Maxim.
Oh, I, I
Güzel mi?
Maxim please.
Hmm, sert var ya.
Americano'ya benziyor.
maybe it's
Seninki sütlü bak benimkine bak.
Seninki de filtre gibi. Ama bu da biraz şey.
Şekerli.
Ama bu da sert.
Kanka benimki iyi böyle sert.
Çünkü mırla tarzı.
He?
Mırla tarzı.
Ya kes sesini ya.
O Mırla tarzı olamaz zaten.
Oh.
it's the best word. Uh, I'm the I'm already.
Better.
행사 배홍동이요. 2,700원, 3,800원짜리가 세일이에요.
Genel bir çekim yapsana böyle. Evet. Bu kaçıncı test?
Bilmiyorum bir sürü test.
Ne ne olduğunu da bilmiyorsun.
Her yerde bir şey deniyoruz biz.
Nasıl?
Bir şey söyleyeceğim çok güzel. Ben beğendim.
Yani güzel. Garip ama güzel beğendim.
Alsana biraz.
Alacağım.
요렇게 드시면 돼요. 요렇게.
Gel.
Thank you.
Çok güzel. Bayıldım.
Başlıyorum.
Önce Güzel oluyor.
Böyle bir şey.
Çok güzel tadı. Yesenize.
Bunun içinde de bir şeyler var.
He?
Hmm.
Bunun içinde de bir şeyler var. Ne bu?
Çok güzel.
Do you speak English? No. Onu da billo.
Delicious.
İngilizce bilmiyor. Do you speak English'i bile bilmiyor.
Kanka içinden
Çok beğendim. Aşırı güzel. O kadar güzel ki.
Hı? Yani maymun diliyle halledeceğiz.
Maymun diliyle.
Bir şey söyleyeceğim bayağı iyi bence.
Ben de çok beğendim.
네, 드셔보세요.
Hmm.
Okuma yazmamız olsa konuşmamız olurdu.
Karidesli.
Soğan.
감사합니다.
Saydam soğan olmaz.
Ne bileyim ben.
Nasıldı?
Güzel mi?
Yani sen de yemin ediyorum beleş mezar görsel içine atlayacak.
Bak soğan var. Bakın ne olduğu yazıyor üstlerinde.
Da benziyor tadı diğerine.
Evet mezar görsem diyeceğim ya çocuk yaşında bunu yapıyor.
안녕.
안녕하세요.
Süt gibi bir şey herhalde.
Ana bu ne lan? Değişik bu.
Bunları tek atacağım bence.
Hmm. 감사합니다. <laughs> Bu da biraz ekşimsi sütümsü bir şey.
Şu an midem bir Allah seni belanı versin geri getir gene.
Karman çorman oldu gerçekten.
Şuraya geçelim mi? Şu sıraya.
Geçelim.
Is it milk? Milk?
아니, 요거
Yoğurt.
Yogurt.
Yogurt. Ay yok ben buna yoğurt verdikleri şeyden.
Bu güzel.
Güzel mi?
Danone.
Şekerli mi? Ay yok ya içmem ya.
Danone evet.
Hmm. Garip ama.
Ben sevmiyorum.
Danone değil bu arada. Biraz daha garip yani.
Danone tadı var yok mu?
감사합니다. Ve başka bir tadım şeyine. Buralarda da bir şeyler var ama bunları herhalde biz yiyemeyiz gibi.
Bundan çok yedik ya.
Deli misin sen? Bundan yedik mi? Bir bak bakalım.
Makarna tarzı baksana.
Ahtapot.
여기 치킨 좀 이렇게 뭐라 해.
Yiyelim mi?
Chicken.
이거, 이거.
Ha, chicken.
Tavuklu o. Bu şeyli.
예, 또, 어. 요것도 치킨하고, 노- noodle 치킨 noodle.
Chicken.
예, 어서 오세요.
Sıcak ama dikkat et ha.
Halla University.
응?
Halla University. Anlamadı galiba.
İlla Korece konuşacağım bunlara.
Bu hangi hayvan?
Hale.
Tavuk tavuk.
Benimki tavuklu değil, seninki tavuk.
타일랜드?
Hale.
하, H-A-L-E, 할레.
Evet, yeah.
할레가 뭐지?
저 이름은 Hale Nida'de.
할레, 어,
저 이름은 Meryem Nida.
아, 마리아.
저 이름은 Hale Nida.
여기는 할레. 아, 여기는 할리.
Hale.
여기는 마, 어, 여긴 마리아.
Evet. Meryem.
You, you know Muhammed?
Yeah.
어, 에?
Muhammed. You know Muslim?
무슬림?
Muslim.
Müslüm.
어, 무슬림? 어.
No?
Müslüm 이름은.
Allah seni Allah seni.
난 무슬림도, 무슬림, 예, 무슬림도.
No?
Sen no.
감사합니다.
Ben teşekkür ederim.
Burası çekilir.
Deneyelim.
Sandalye yok mu ya? Bir şey yapalım.
Burada soslar var.
Ama ne sosu?
Şurada şey yapmışlar. Mesela şu şu ahtapot değil mi?
Bunlar tadımlık bu arada.
Şu
Hiçbir fikrim yok.
Nasıl anladın?
deliklerinden.
Ay ben bunları yemem bu arada. Bence gidelim.
Ben de yemem.
매워요. 안 매?
Nasıl?
안 매워. 안 매우면 어떡하지? 안 매워. 나는 몰라요. 드셔보세요.
Bu bildiğimiz salça bu ya. Salçalı ekmeğe şeyle yapmış. Ama hayır güzel değil.
매워요? 안 매워요? 매워요. <laughs> 어떻게 거기 가서 시원한 거 먹어요.
감사.
냉면.
Hmm.
그거 여기 가서.
Okay. 감사합니다.
네.
Oraya gidin diyor. Üf, ağzım yandı.
Kanka.
드려요? 자, 냉면입니다.
What is this? What is this?
냉면.
Demyan.
Ramyeon.
음, 냉면.
No, I, I am not, not, not.
어. 자, 드셔보시고 가세요, 오늘.
Ne ben bunu yemeyeceğim.
평양.
Burası o kadar büyük ki her şey var.
Ne bunlar?
Ay yılan mı?
Deniz ürünleri.
Aa, taco. Ahtapot değil mi?
Bilmiyorum.
Ne? Ne biçim yengeç?
Şunlar ahtapot mu şu?
Yengeç mi?
Yengeçler var.
Hmm. Ahtapot. Benim burada var ya oy midem coşar. Hiç o kısım bana göre değil. Ahtapotlarla falan hiç uğraşmaya gerek yok.
İyi, bence yiyeceğimize bir, bir, bir viski kaldı sen içmedin.
Karadeniz'imin hamsileri burada kurutulmuş. İşte bu kurutulan balıklar burada.
Evet, o da olabilir. Hamsi salatası hiç yedin mi?
Bir şey söyleyeceğim. Çok kötü görünüyor. Gözlerine bakın.
Bunlar gözlerimle yiyor.
Ha, Ve çok minnacık.
Kanka gözü vücudundan daha
Minnacık.
İşte aradığım.
Pardon.
Hmm.
Ama sen.
Ve e, meyveleri tadıyoruz.
Yumuşak elma değil mi?
Elma değil şeftali o.
Şeftali mi?
Hmm.
Nektar.
Tipi elma.
Hmm.
Kivi.
감사합니다.
Thank you. Kivi.
Sorry.
Al.
Thank you.
Thank you.
Kivi gibi.
Hmm, tatlı. Kiviye benzemiyor
Yok
Bence de.
ben.
ya benimki ekşi. Bu ekşi değil.
İşte bizimkilerden daha güzel bence.
Bizimkilerden. Bence de bizimkilerden daha güzel.
Ben ekşi seviyorum.
Denendi onaylandı.
Ay ödüm kopardı.
What is this?
Bunlar da deneniyor.
His name. Okay. Yes. Çok anladım zaten.
Biz şimdi üst kata çıkıyoruz ve aşağı kata bayıldık. Market dediğimiz böyle mi olmalı?
Böyle olur. Market.
Kesinlikle.
Şimdi tekstil kısmına bakacağız birazcık. Crocs yerindeyiz. Fiyatı Türkiye'den 1000 lira daha uygun. Bunlar da tabii daha pahalı. Şunları çok beğendim. Ama pahalı tabii 4000 won. Yaklaşık 90 liraya falan tekabül ediyor diye hatırlıyorum. Burası da tekstil yeri ve bence acayip pahalı. Yani normal bizim Türkiye'nin Migros'u gibi düşünün. Mesela 59.900 won pahalı. Şu an hesaplayamıyorum tabii de. Pahalı yani. Bu katı komple tekstil yapmışlar.
Aa şeylere bakalım.
Şu şekilde.
Sportif malzemelere bakalım.
Sizce nasıl oldu? Alsam mı, almasam mı?
Olmadı.
Sizce?
Bence seninki çok güzel oldu.
Bence de seninki güzel.
Ama fiyatı yazmıyor işte.
23 won. 24 won. 24 bin.
Düşüneceğim. Biz az önce terliği denedik bu terliği. 19.800 won. Bu ne kadar ediyordu?
Sizin makyaj mı?
Bu 400 küsür eder herhalde.
Hemen hemen ortalama.
Aynen.
Ama güzel tabanlı.
Ben de beğendim.
Evet işte bir bunun çantası da güzelmiş ama bu çanta değil kumaşı farklı olan bir çantalar da güzel
Tam makyaj malzemesi.
Bir şey söyleyeceğim cidden çanta çok güzel.
oluyormuş. Ama fiyatı da zangzong.
Bu ne kaç para bu?
Buralarda da hep mutfak. Bunlar. Bizim klasik metro. Migros.
Bak temiz.
Şurası kasa. Kasanın çıkışında da böyle börek vesaire yapıyorlar. Buradan da arabayı alıp yukarı çıkıyorlar da o kısmı anlamadım. Burası da çıkış. Şimdi diğerlerini bekleyeceğiz.